Evet, selamlar arkadaşlar. Hobi Evim 26 kanalından. Bunlar elektrik mavisi akaralarımız. Elimize 4 tane aldık. İkisi büyük, ikisi orta boy. Bunları şimdi suya alıştırma yapıyoruz. Aşılarımızı yaptık. Burada da iki tane çöpçü Floron muydu neydi hatırlayamadım. Altında da iki tane erkek çiklet var gördüğünüz gibi. Bakalım bunları yeni akvaryumumuza alacağız. Aşılama çok basit. Akvaryumumuzdan aldığınız suyu koyuyorsunuz balıklarla birlikte, arkasından ona oranla suyu alıp akvaryumumuzdan içine boşaltıyorsunuz. Sonra mavi vitaminden koyuyorsunuz ve bekliyorsunuz. 15 dakika o kadar.